İsrail'in Suriye'ye yönelik saldırısını ve Suriye'deki gelişmeleri elbette yakından takip ediyoruz. Konuya parantez açıp Hasan Kalyoncu Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Murat Aslan'la konuşmaya başlayalım. Sayın Aslan, yayınımıza hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum Zehra.
Murat Aslan, şimdi dünkü bombardımandan önce biz yayında zaten konuşuyorduk bu Dürzilerle yaşanan gerginliği nedir, ne değildir, ne olabilir, Dürzilerin işte Suriye siyasetindeki etkisi nedir, işte yeni o e, yapılanma sürecinde istekleri var, onlar nasıl olur, işte yeniden bir e, iç savaş gündeme gelir mi gibisinden, ama sonra bir baktık İsrail bir anda bombaladı. Suriye'deki mevcut durumu şu anda siz nasıl okuyorsunuz?
Suriye'de şu an için bir geçiş dönemi yaşanıyor. Çünkü iki ana mesele var e, Ahmet El-Şara'nın zihninde. Bunlardan birincisi ülkenin bütünlüğünü korumak, diğeri de ülkenin, yıkılmış ülkenin e, yeniden yapılandırılması. Yani refah. E, Suriyeliler biliyorsunuz on dört milyon Suriyeli hem Türkiye'de, Irak'ta, Lübnan'da, Ürdün'de, Avrupa'da e, yerinden edilmiş veya Suriye içerisinde e, göçmüş haldeydi. Bu insanların tekrar ülkelerine geri dönmesi ve çalışan, işleyen bir Suriye'nin yaratılması gerekiyor. E bunun için de e, Ahmet El-Şara, Colani iken öne sürülen özellikle Batılıların koşulu neydi? Kapsayıcı bir hükümet kurulması ve bu istikamette Ortodoks Hristiyan e, kadın bakandan e, diğer etnisitelere kadar Türkmenler dahil e, bir bakanlar kurulu teşkil edildi. Üç yıllık bir süre tanındı bu bakanlar kuruluna ve bir anayasa yazılması öngörüldü beş yıl içinde. Ancak bu noktada İsrail'in bir çıkışı oldu. O da nedir? Kürtlerin ve Dürzilerin İsrail'in doğal müttefiki olduğunu açıkladı. Ee, İsrail Maliye Bakanı. Ee, biliyorsunuz çok muhafazakar bir kişiliktir. Ee, ve o andan itibaren İsrail yeri geldiğinde Dürzi, geri planda özellikle Türkiye'yi ürkütmemek adına e, daha örtülü bir şekilde e, P Y D Y P G ile görüşmeler gerçekleştirdiler. Peki neden? Ee, özellikle yakın civarında güçlü bir devlet olmasını istemiyor İsrail. üç bin beş yüz yıllık süre boyunca her güçlü devlet İsrail'i e, bu coğrafyadan sürmüş. Bu nedenle Suriye'de
Yani Murat Aslan, aslında Orta Doğu'da son dönemde yaşananlara da şöyle bakacak olursak e, İsrail hakikaten de her ülkeye karşı e, pervasızca bir saldırı gerçekleştiriyor ve bölgede bir istikrarsızlık politikası güttüğü ve bu anlamda e, sürekli Amerika'dan destekle el yükselttiğini de ifade edebilir miyiz?
kesinlikle, çünkü İsrail bir ülkeyi tehdit veya risk olarak algılıyorsa ilk önce istihbarat <clears throat> mekanizmasını çalıştırıyor, sızıyor, şekillendirmeye çalışıyor, siyasete erişiyor ve daha sonra o ülkedeki alt kültürlere, kimliklere yönelik girişimlerini yoğunlaştırıyor. İşte şu an için İsrail Suriye'de bu işi yapmaya başladı. Zaten sızma oranı yüksek Esad döneminden bu yana. Bu nedenle yeni bir Lübnan yaratma gibi bir amacı var Suriye'de. Yeni Lübnan, Lübnan deyince aklınıza lütfen bin dokuz yüz yetmiş beş Lübnan'ı gelsin. Yani e, mezhebi ve şöyle.
Aradaki farkı da anlatır mısınız Murat Aslan? Seyircilerimiz daha net anlasınlar. Bir de şunu da eklemek istiyorum. Şimdi zaten e, Esad rejimi gibi uzun yıllar orada kök salmış bir rejimin hiç beklenmedik bir şekilde aniden yıkılmasının ardından zaten İsrail Suriye'de altyapıları, üst yapıları, e, kritik noktaları da bombardımana tutmuştu. Yayıldığı noktaların haricinde söylüyorum. Şimdi böylesi bir ülkeyi kendine nasıl tehdit gördü de böyle bir e, hedef gözetti şimdi? Onu da anlatır mısınız?
Önce Lübnan'a dokunayım müsaade ederseniz.
Buyurun.
E, bir iç savaş yaşandı Lübnan'da. Şiiler, Sünniler, e, Maruniler e, resmen birbirine girdi. Ve şu an geldiğimiz aşamada ülke içerisindeki istikrar en tepede siyaseten paylaşılmış güçler üzerine, güç üzerine kurgulanmış durumda. Dolayısıyla İsrail Suriye'de hiçbir zaman güçlü bir devlet olmasını istemiyor. Hele bir de istenmeyen bir siyasi tercihin, ideolojik tercihin Şam'ı yönetmesini istemiyor. Bu noktada da Şara'yı radikal bir figür olarak görüyorlar. Çünkü İsrail'le yapmış olduğu görüşmelerde uzlaşı mesajları verse de tam olarak kontrol altında tutamayacağına inanıyor. Benim gördüğüm kadarıyla. Şimdi istikrarlaştırma meselesine gelince e, Zehra Hanım, e, Esad ülkeden kaçtığı anda İsrail'in başlatmış olduğu hava saldırıları hava, hava savunma sistemleri ve mühimmat depolarına yoğunlaştı. Nedir bunun amacı? Suriye'de eğer istenmeyen bir yönetim iktidara gelirse kolaylıkla Suriye'nin her noktasına erişebilmek ve gerektiğinde müdahale edebilmek. Ve hatırlayın, e, İsrail ordusu süratle e, Suriye topraklarına girdi ve Şam'a yirmi beş kilometre mesafeye kadar yaklaştı ve hala o İsrail askeri birlikleri e, Suriye içerisinde. Geri çekilmediler. Burada şu sonuç ortaya çıkıyor. Golan Tepeleri işgal edilmişti. Ana sebep su kaynaklarına erişimdi. Şu an e, bir grup İsrail askeri Golan benzeri bir mantaliteyle Suriye topraklarında, işte o noktada Süveyda'ya erişmek ve orayı görmek lazım. Süveyda'daki Dürzi bir aşiret üzerinden Golan benzeri yeni bir durumu İsrail yaratmak istiyor. Yani burada İsrail'in asli amacı bir yandan da hani Şam'ı şekillendirmek diyoruz, bir yandan da Golan benzeri yeni ilhakları gündeme getirebilmek.
Yani aslında o yıllardır süregelen yayılmacı politikasında yeni bir nokta durak daha eklemek istiyor. Hedef bu. Şimdi Şam yönetimi peki bu krizi nasıl aşacak? Şimdi bu okumaları Şam yönetimi de herhalde yapabiliyordur. Ee, şimdi yeniden inşa sürecinden bahsediyoruz. Bu sürecin hiç kolay olmadığını biliyoruz. Şimdi Şara'nın yapmış olduğu açıklamalara bakacak olursak Türk, Amerikan ve Arap arabuluculuğu bölgeyi bilinmez bir sondan kurtardı şeklinde açıklamaları var. Hem bunu nasıl yorumlamak lazım hem de şu anki var olan Şam yönetimi ne yapabilir?
Şam yönetimi e, öncelikle Suriye'nin bütünlüğünü e, tesis etmeyi amaçlıyor. Ve izlediği strateji çok basit. İç cephede aynı anda iki farklı aktörle e, gerginlik yaşamak istemiyor. Hatırlayın, e, Tartus bölgesinde, Lazkiye'de Esad'dan kalmış artık e, unsurlar e, bir kalkışma yaptıklarında süratle P Y D ile oturdu, anlaştı ve bir protokol imzaladı. Aynı şey Dürziler için de geçerli. Ülke içerisinde iç cepheyi güçlendirirken meydan okuyan bir etnisite veya mezheple, ki Dürziler bir mezheptir, etnisite değildir biliyorsunuz. E, aynı anda ikisiyle birlikte mücadele etmek istemiyor. Ancak e, tabii ki her şey kendi elinde değil Şara'nın. Çünkü İsrail bir yandan Dürzileri, bir yandan da P Y D P K K'yı e, tahrik etmeye çalışıyor. Bu nedenle Şara'nın yöntemi şu. Öncelikle dış desteği siyaseten elde etmek. Amerika Birleşik Devletleri ile ve Avrupa Birliği ile bu istikamette bir taraftan görüşmeler yaptı, bir taraftan anlaşmalar imzaladı. Örnek vermek gerekirse Riyad görüşmesi Trump'la gerçekleşti. Terör örgütleri listesinden çıkarıldı Heyet-i Tahrir-i Şam ve Tom Barrack, Suriye özel temsilcisi Amerika'nın, net bir duruş sergiledi e, Şara'nın yanında. Öte yandan e, bizim basınımıza fazla yansımıyor. Suriye şu an çok e, yoğun bir şekilde hem batılı hem de körfez firmalarıyla anlaşmalar imzalamaya başladı. Yüz milyonlarca dolarlık değeri olan. İşte Şara'nın stratejisi bir yandan yapılandırma, bir yandan da ülkedeki bütünlüğü uzlaşıyla sağlayabilme. Nitekim şu ana kadar Dürzilerle yapılmış olan tüm görüşmelerde kanaat önderleri bir araç olarak kullanılıp e, istikrarın bu yöntemle tesis edilmesi amaçlandı.
O zaman bu yeni düzende onların haklarının da yeniden oturulup bir düzenlenmesi, konuşulması bu süreçte e, en önemli başlıklardan biri olarak Şara'nın önünde duruyor sanırım.
Kesinlikle. Şimdi yeni bir anayasa yazılacak. Bununla ilgili biliyorsunuz bir e, meclis, daha doğrusu bir komisyon teşkil ettiler. E, nereden yola çıkacaklarını net olarak biliyorlar mı? Evet. E, geçici anayasa bin dokuz yüz elli üç anayasasıydı. E, onu biraz tadil ederek kabul ettiler. Şu an anayasa yazılıyor. İşte o noktada Dürziler olsun, Türkmenler olsun, Kürtler olsun kapsayıcı bir e, Suriye yaratılmak isteniyor.
Tabii bu süreç hemen gerçekleşecek bir süreç değil ama bu süreç gerçekleşirken İsrail'in yaptığı gibi dış müdahaleler istikrarı eğer sarsarsa anayasa yazım sürecinde de büyük sıkıntılar yaşanabilir. Çünkü
Bu sürecin de Murat Aslan iki yılda, iki yıl, maksimum iki yılda bitmesi çok önemli deniyordu. Çünkü işte dediğiniz gibi İsrail'e müdahalesi değişik dış müdahaleler ya da oluşabilecek boşluklar aslında yeniden inşa süreci zaten hassas. Onlar da daha da kırılgan bir hale getirir, süreç başarıya ulaşamaz yoksa deniyordu. Siz ne dersiniz?
bence ne kadar çabuk yapılırsa o kadar iyi. Çünkü taşların yerine oturması lazım artık Suriye'de. Şu an ekranda sadece trafiğe dikkat etmemek lazım. Arka plandaki evlerin çoğunluğunun ya pervazı yoktur ya da yıkık halde.
Evet.
Halep, Hama, Homs veya Şam. Şam nispeten daha az zarar görmüş. Şimdi böyle bir ülkeyi kalkındırabilmek adına siyasi belirsizlikleri yok etmek gerekiyor. İnşallah iki yıl içerisinde yazarlar ama ben pek sanmıyorum. Çünkü o kadar derin tartışma konuları var ki Suriye'de hı hı. siyaseten demokrasiyi yeni öğrenen bir Suriye var şu an. Yıllarca Esad rejimi tarafından demokrasiden uzaklaştırılmış, demokrasinin ne olduğunu bilmeyen bir Suriye var. Dolayısıyla demokrasi kültürünün, siyasi kültürün, o kurumların e, tesis edilmesinin, kurumlaşmanın ve bir sistemin kurulması lazım. Bu doğal olarak iki yıldan daha fazla bir süreci kapsayacak ama İsrail gibi bir faktör var. Bu nedenle hızlandırmak bence en mantıklı yol.
Peki Amerika Birleşik Devletleri'nden tabii çeşitli açıklamalar geliyor. Siz de az önce e, atıfta bulundunuz. E, Tom Barrack ismini biz son günlerde çok konuşuyoruz. E, Suriye temsilcisi de aynı zamanda olması e, nedeniyle elbette yapmış olduğu açıklamalar vardı. Bizim Y P G'ye bir devlet borcumuz yok. İşte toprak bütünlüğüne atıfta bulunmuştu. E, çok konuşulan, ses getiren açıklamalar yapmıştı. E, ama sonrasında çok da bir e, şu anda bir açıklamasını da göremiyoruz. O yaşananlar e, sonrasında bilmiyorum son bir başka bir açıklama yaptı mı ama en son sıcak bir açıklaması yoktu. E, sonra Trump e, her ne kadar yapıcı mesajlar verse de hep böyle olayların ardından sonra o bir muallakta kalıyor, değişebiliyor. E, Washington İsrail'i durdurabilir mi? Ne dersiniz?
Ben Washington'un arada derede kaldığı ve biraz da beklemediği bir durumla karşılaştığı kanaatindeyim. Bunun için e, Netanyahu'nun son Washington ziyaretine dikkat etmek lazım. Hatırlarsanız kısa aralıklarla iki ziyaret gerçekleştirdi Netanyahu. Son ziyarette bir basın toplantısı yapılmadı. Bir fotoğraf verilmedi. Büyük bir ihtimalle Trump ve Netanyahu arasındaki gerek Gazze, gerek İran, gerekse şu an görüldüğü üzere Suriye üzerindeki anlaşmazlıklar e, damga vurdu e, ikisi arasındaki görüşmeye. Ve üstüne şöyle bir ilginç olay gelişti.
Netanyahu, e, cumhuriyetçi ve cumhuriyetçilik hassasiyeti olan Trump'ın belki de en istemeyeceği şeyi yaptı. Demokrat senato lideriyle görüştü. Beraber resim verdi. Bu çok önemli bir ayrıntı çünkü Trump'ın büyük bir ihtimalle İsrail'e karşı sinir katsayısı arttı. Dolayısıyla Trump bir taraftan ülke içerisindeki İsrail yanlısı lobinin e, baskısını hissediyor. Bir taraftan da İsrail'i artık frenlemek gerektiğini düşünüyor. Neden? Böyle bir destek Orta Doğu'nun genel kompozisyonunu etkiliyor. Bu Trump'ın istemediği bir husus. Kalıcı hasara yol açıyor. Bu da istemediği bir husus ve daha da önemlisi Trump'ın en çok dikkat ettiği şey para harcamak. İsrail'e verilen destek Amerika için Ukrayna'dan daha büyük bir maliyet aslında. Bu nedenle ben e, Trump'ın Suriye meselesinde sessiz kalmakla birlikte İsrail'i frenleme niyetinde olduğunu düşünüyorum.
Başarabilecek mi peki, ne diyorsunuz? Çünkü İsrail e, yani şu ana kadar yap, Netanyahu'nun yapmış olduğu açıklamalara bakacak olursak Trump işte İsrail'in bugüne kadarki en iyi dostudur şeklinde minvalinde açıklamalar geliyordu. E, Trump'la biz Netanyahu ayrı düştü derken işte bu on iki günlük İran Savaşı'nda yapılan açıklamalara bakacak olursak biz çok iyi bir takımız açıklaması yapmıştı Donald Trump. E, yani böyle yorumlar yapılıyor ama arkasından da yine İsrail ne isterse yapıyor gibi bir tablo da oluşuyor. Yani gerçeğe bakacak olursak, sahaya bakacak olursak Ee, acaba e, yani İsrail'in politikaları evet kendisinde bir tehdit istemiyor bölgede, bu anlamda adımlar atıyor, istik, istikrarsızlaştırma yönünde hamleler yapıyor ama Amerika Birleşik Devletleri'nin de bir yandan işine mi geliyor acaba?
Ee, Zehra Hanım, İsrail'i tam olarak durduracak kastıyla ifade etmedim biraz önce o söylemi. Frenlemek. Çünkü frenlemek deyince zaman bağlamında e, belirgin bir programı uygulamak gerekir. İsrail'in her istediği an her şeyi yapması Amerikan çıkarlarına ne kadar uygun? Bence bu konuyu oturup bir düşünmek lazım.
Takvime uymayacak diyorsunuz yani.
Amerikalılar da bu hususu değerlendiriyordur. Yani e, Suriye'ye yönelik eğer bir İsrail projesi varsa çok radikal bir şekilde bu işi başlatmak, hele bir de Gazze devam ederken, Lübnan durulmamışken veya İran'la aradaki problemin tekrar patlayıp patlamayacağı, nükleer programın ne olup ne olmayacağı bilinmezken ben Amerikalıların İsrail'i frenleme yoluna gideceğini düşünüyorum. Ha şunu da ifade edeyim. Amerika Birleşik Devletleri eğer e, ciddi bir şekilde Orta Doğu'da istikrar istiyorsa İsrail'e yönelik yapacağı çok net bir durum var, iş var, adım var. O da verdiği desteği kesmek, özellikle askeri desteği.
E, düşünebiliyor musunuz? Şu an e, İsrail'de THAAD hava savunma sistemlerini Amerikalılar çalıştırıyor. İsrail'in kullanmış olduğu e, büyük tonajlı bombalar, mühimmat Amerikalılar tarafından veriliyor. Desteği kestiğiniz anda İsrail e, mutlaka kendini tartmaya başlar. Ve büyük bir ihtimalle Trump bu konuyu e, bir gözden geçirecektir. Çünkü kontrol edemeyeceği istikamette gelişiyor olaylar bazen. E, böyle bir durumda Trump'ın isteyeceği bir durum değil bence.
Peki Murat Aslan, şimdi Türkiye'nin tutumuna da geçeceğim ama şimdi sıcağı sıcağına Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın açıklamaları da var. Fidan diyor ki, Amerika'da da yaptı üstelik bu açıklamaları. Y P G için bir hareketlilik içinde olduklarına dair duyum alıyoruz. Fırsatçılık yapmasınlar diyor ki eş zamanlı olarak e, terörsüz Türkiye sürecinin e, ilk grup teröristin işte silah bırakmasıyla başladığını da biliyoruz. Bundan sonrası işte komisyonlar aşama aşama gideceğini ifade ediyor. E, İmralı heyeti de yapmış olduğu, Pervin Buldan'la dün yapmış olduğu açıklamada mesela hepsi bir aşama diyor bunların. Aşamalar e, tamamlandıkça üst aşamaya geçileceği ifade ediliyor. Şimdi o aşamaların sekteye uğramaması Türkiye için çok hayati. Bir yandan Y P G'nin pozisyonu burada çok kritik elbette. Şimdi Fidan'ın bu açıklamalarıyla beraber düşünecek olursak nasıl yorumlarsınız?
Öncelikle bir tespit yapalım. Suriye'de son bir hafta içerisinde meydana gelen gelişmeler Türkiye'nin e, bu son terörsüz Türkiye sloganıyla başlatılan sürecinin ne kadar doğru olduğunu gösteriyor. Evet, duygusal davranıp bazen eleştirebiliyoruz. E, ama süreç eğer mekanik bir şekilde düze, düşünürseniz ve e, devlet aklıyla eğer konuyu değerlendirirseniz doğru. Çünkü İsrail'e araç kazandırdığınız anda e, sonu olmayan bir mücadeleyi başlatmış oluyorsunuz. Dolayısıyla o tespiti bir kere yapalım. E, çünkü Dürzüler gibi P K K da İsrail'in bir aracı idi ve aracı olmaya devam edebilirdi. Ancak bu sürece P Y D Y P G kendini dahil etmedi. E, neden? Çünkü çağrının e, P K K'ya yapıldığını, K C K altındaki diğer uzantılara, kardeş örgütlere diğer bir ifadeyle yapılmadığı iddia edildi. O noktada Salih Müslim'in P Y D Başkanı ve Y P G'yi yöneten, aslında yapının tamamen başında olan Mazlum Abdi'nin kod, e, çok da fazla bu sürece sıcak bakmadıkları ortaya çıktı. Şimdi dün itibariyle Salih Müslim'in bir açıklama yaptı. İlginç bir şekilde bu açıklamayı Türkçe dilinde yaptı. Ve Suriye'de bir otonom bölge istemediklerini, ancak e, Kültürel haklar ve bazı siyasi e, kazanımlar bağlamında özellik istediklerini ilan etti. Ancak ben bu açıklamayı samimi bulmuyorum. Nedeni de şudur. Dürziler ve Kürtler üzerinden Suriye'de başlatılmış olan süreç Temmuz iki bin on altıda on beş Temmuz'a yol açan ve daha sonra Fırat Kalkanı Harekatı'na giden o Suriye projesine eğer bir bakarsanız aynı süreci tekrar edilmesidir. Suriye'de farklı bölgelerde kantonlar ve mütakiben gevşek bir devlet yapısı oluşturulmak isteniyor. Bunun bir ayağı Fırat Nehri doğusu, bir ayağı Dürzilerin yaşadığı bölge, bir ayağı da sahil bölgesi denilen Tartus ve Lazkiye bölgesi. Yani Esad artıklarının bulunduğu bölge. Dolayısıyla İsrail böyle bir yapı üzerinden Suriye'yi şekillendirmek istiyor. İşte bu noktada P Y D ve Y P G'nin Fırat Nehri doğusunda ne yapacağı merak konusu. Sayın Fidan'ın da ikazı bu istikamette ve bu konu Türkiye'nin kırmızı çizgisidir. Fırat Kalkanı'nın yeni bir modeli eğer öyle bir durum olursa mutlaka gündeme gelecektir Türkiye'de.
Yeni bir operasyon mu gerçekleştirilecektir?
Eğer İsrail Suriye'yi bölme, Fırat Nehri doğusunda Dürzilerle birleşecek şekilde güneyden yeni bir proje yaratma gibi eğer bir amaç güderse o takdirde Türkiye'nin istikrarsız bir Suriye'yi baki olarak yüklenmesi söz konusu olur. Yine göç dalgaları meydana gelebilir ve bu durum Türkiye'nin kabul edeceği bir durum değildir. Sayın Fidan'ın da zaten o e, söylemindeki ince çizgi çok açık. Özellikle konuşmasının sonunda istemediği bir durumla karşılaşabilirler ifadesi çok net bir mesajdır P Y D'ye.
Şimdi bir yandan karıştırıyor İsrail, aparat gibi de kullanıyor dediniz, asla vazgeçmeyecektir e, minvalinde. O zaman şunu sormak istiyorum, aklıma gelen soru şu: İsrail Türkiye ile karşı karşıya e, doğrudan gelmek e, gibi bir duruma kendini sokar mı? Ya da e, Türkiye işe bu kadar operasyonla dahil olduktan sonra daha da geri çekilir mi?
E, biliyorsunuz Bakü'de istihbarat örgütleri arasında bir görüşme gerçekleşti ve bir çatışmasızlık, daha doğrusu çatışmasızlığı gözlemleme mekanizması yaratıldı. Türkiye ve İsrail'in karşı karşıya gelmesi ne Türkiye'nin, ne İsrail'in, ne Amerika Birleşik Devletleri'nin, ne de aklı mantığı yerinde olan herhangi bir kişinin isteyeceği bir durum. Böyle bir durum çok büyük bir savaş anlamına gelir ve kimsenin çıkarına değil. Ancak öyle bir duruma yol açmamak adına her tarafın, yani İsrail'in, Amerika Birleşik Devletleri'nin veya araçsallaştırdıkları yapıların e, Türkiye'ye kadar temkinli ve dikkatli olması gerekiyor.
Türkiye şu ana kadar İsrail'in böyle bir algıya düşmemesi adına askeri faaliyetlerini sınırlandırdı. Ama tabii böyle bir sınırlandırmanın bir çizgisi var, bir sınırı var. Eğer siz e, Dürzileri ayaklandırıp bir defakto durum yaratırsanız, Hatay ilinin güneyinde Hatay'a tehdit olacak ve terör örgütlerinin yerleşebileceği bir gri alan yaratmaya çalışırsanız, Fırat, Fırat Nehri doğusunda bir otonom bölge yaratıp Türkiye'nin birlik ve bütünlüğüne tehdit olursanız, o takdirde Türkiye ve İsrail'in mevcut çizgisi bir anda yukarıya çekilir. E, bu durumu da tahmin ediyorum İsrail de istemez. Bu nedenle bir adım atarken İsrail'in mutlaka Türkiye'nin kaygısı nedir dikkate almak zorunda. Aksi takdirde önce asimetrik sonra simetrik mücadeleler başlar. Asimetrik gayet kolaydır, ucuzdur. Ee, bu minvalde ben İsrail'in e, biraz frene basması gerektiğini ve basmak zorunda kalacağını düşünüyorum.
Zaten Trump da herhalde o noktada artık e, bir NATO ülkesinden bahsediyoruz neticede yani.
Evet.
E, şimdi destekçisi, fonlayanı Amerika Birleşik Devletleri olduğuna göre İsrail'in e, o noktada e, Trump'tan da daha sert bir hamle gelebilir herhalde.
Trump'tan sert hamle gelir mi bilemiyorum. Çünkü e, inişleri ve çıkışları olan bir lider. Ancak kesin olan konu şu: Orta Doğu coğrafyasında yaşayan her devlet bu coğrafyanın bir parçası olması münasebetiyle aynı zamanda bir sorumluluğa sahip. Yani Amerikalılar olsun olmasın bölgesel barış ve istikrar adına bölgeyi radikal bir şekilde şekillendirme yerine bölgedeki huzuru nasıl tesis edileceği önemli. İsrail güvenlik istiyorsa, eğer asli derdi güvenlikse, güvenlik silahlı mücadeleyle sağlanmaz, daha çok güvensizlik yaratırsınız. Güvenlik istiyorsanız uzlaşacaksınız, anlaşacaksınız. Ee, işte İsrail'in yanın, yanılsama içerisinde olduğu konu bu. Ha, bu konuda Türkiye'nin aslında İsrail'e katkısı da olabilir. Nasıl olabilir? Eğer Hamas'la arasında problem varsa Türkiye rahatlıkla Hamas'ı ikna edebilir ve bir e, Gazze'de örnek vermek gerekirse yeni durum yaratılabilir. Lübnan'da eğer bir problem varsa Türkiye kışkırtmaz, bilakis yapıcı rol oynayabilir. Ancak İsrailler nedense ısrarla Türkiye'yi şu ana kadar bölgesel denklemin dışında tutmaya çalıştı. Önceki Amerikan yönetimi de e, bu oyuna alet oldu. Biden hatırlarsanız aylarca Türkiye'ye gelmedi Gazze meselesi patladığında.
Murat Aslan, İran meselesini de bir sormak istiyorum. Şimdi Trump'ın yapmış olduğu açıklamalar var. Tabii bu son savaş sonrasında e, hala konuşulması gerekenler masada duruyor aslında. Pek çok gündem var ama şimdi Trump diyor ki e, İran bizimle müzakere etmeyi çok istiyor. Bizim acelemiz yok. E, dün de paylaşmıştık bu gelişmeleri. Bir yandan işte e, şimdi Suriye'de yaşananlar çok sıcak. Hamaney'in açıklamaları geliyor. Hamaney aslında yine çok da sıcak açıklamalar da yapmıyor baktığımız e, Da yani her zamanki Hamaney dilini kullanıyor esasında, sert ifadeler kullanıyor. Şimdi İran'a bu terörsüz Türkiye anlamında şöyle bir bakacak olursak, şimdi yaşananlar da ortada. on iki günlük bir savaştan çıktı, bir yandan Amerika'yla İsrail'le uğraşıyor, bir yandan şimdi bu e, altyapıların, terör örgütünün alt kollarının orada da uzantıları var. E şimdi onların da oradan temizlenmesi nasıl olabilir, nasıl değerlendirmek lazım? Türkiye'nin çıkarlarını şöyle bir kırmızı çizgilerini gözetecek olursak ne dersiniz?
Ya bu İran çok ilginç bir ülke. Bir taraftan İsrail'le restleşiyor, öbür taraftan danışıklı dövüş şeklinde e, kurgulanmış çatışmaya girdi şu ana kadar. E, bir saldırı yapıyor. İsrail veya Amerika Birleşik Devletleri İranlılara haber verdiği için teşekkür ediyor. Veya e, İsrail saldırı yaptığında biz bunu zaten biliyorduk açıklaması yapıyorlar.
Evet.
Hani böyle bir e, savaş çatışma yönetimi olur mu bilmiyorum. Çünkü neticede insanlar zarar görüyor. İranlılar zarar görüyor. İkincisi, nükleer programında e, belli bir aşamaya geldiği malum, ancak o aşamanın ne olduğunu bir türlü açıklamıyor. yüzde altmış uranyum zenginleştirmeden bahsediliyor ama artık bana inandırıcı gelmiyor. Ama şu var, eğer gerçekten zenginleştirdiyseniz ve bir nükleer güç olduysanız bunu ilan edin. Yani e, bunu kalkıp da e, sağından solundan e, geçerek ifade etmeyin. O konuda da şeffaf olmaları gerekiyor. Öte yandan e, Batı'yla çatışmasında, özellikle İsrail'le çatışmasında Türkiye'nin İran'a e, söylemsel bazda desteği oldu. Yani İran'ın nükleer enerjiye erişimine Türkiye saygı duyuyor, nükleer silah edinmesini istemiyor. Ama e, İran'a yönelik müdahalelere karşı durdu e, Türkiye. Ama siz böyle bir Türkiye'ye yönelik e, kimi zaman Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Fidan'a e, yönelik e, olumsuz propagandavari söylemlerde bulunuyorsunuz. Hem de parlamenterler ağzıyla ve üstüne kendi topraklarınızda P K K'yı barındırıyorsunuz. Onlara hastane tahsis ediyorsunuz. Kandil Dağı'nın eteklerindeki köyleri P K K'ya tahsis ediyorsunuz. Yani İran'ın e, dış politikasını şöyle bir elden geçirmesi lazım. E, bir tutarlılık olması lazım. Bence en büyük eksikleri bu. Ama e, İran'ın gözden kaçırdığı bir konuyu da mutlaka dile getirmek lazım Zehra Hanım. İran kapasitesinin ne olduğunu bilmeden ve net bir strateji kurgulamadan sürekli bölgeye müdahil oluyor. Bu son olaydan sonra belki birazcık zaman ve kapasite bağlamında aksadı ama aynı çizgiye gelirse ne olacak bilemiyorum. Hamenei'nin en son yayımladığı bir broşür var. Ee, İsrail üzerinden nükleer bir bombanın patlamasını e, resmediyor. E şimdi şu ortamda eğer böyle bir broşürü siz yayınlarsanız İsrail'e tekrar İran'a müdahale etmek adına e, neden sağlamış olursunuz? Meşruiyet sağlamış olursunuz.